Merhaba canlarım. Bugünkü dersimizde entalpi ile ilgili kimyasal hesaplamalar yapacağız arkadaşlar. Yani bir miktar madde harcandığında ne kadar ısı açığa çıkar veya şu kadar ısı açığa çıktığına göre ne kadar madde harcanmıştır gibi soruları arkadaşlar bu dersimizde yapacağız. Şimdi bu dersimize geçmeden önce, yani bu kısma geçmeden önce arkadaşlar bazı entalpi türleri var. Bu kavramlarla çok karşılaşacaksınız sorular çözülürken. O yüzden arkadaşlar bunların ne olduğuna bir bakalım. Bakınız kelimelerin arkadaşlar böyle cümlelerin başında molar kelimeleri var arkadaşlar. Molar ne demektir? Molar 1 mol için demektir arkadaşlar. Mesela molar yanma ısısı. 1 mol maddeyi yakarken açığa çıkacak ısı veya alınacak ısı demektir arkadaşlar. Molar nötrleşme ısısı. 1 mol asidi bazla nötrleştirmek için ya da arkadaşlar 1 mol bazı yeterince asitle nötrleştirmek için bu esnada açığa çıkan enerjidir diye düşünebiliriz molar nötrleşme ısısı için arkadaşlar. Nötrleşme ısısının egzotermik olduğunu daha önceki derslerimizde de söylemiştik. Yani arkadaşlar asitlerle bazlar nötrleşirlerken enerji açığa çıkar. Molar çözünme ısısı 1 mol maddeyi suda ya da başka bir sıvıda çözerken arkadaşlar açığa çıkan enerji ya da harcanan enerji, alınan enerjidir diye ne yapabiliriz? Bunun için düşünebiliriz arkadaşlar. Molar erime ısısı. Biliyorsunuz katıları sıvı hale geçirmeye biz erime diyorduk arkadaşlar. Eritme diyorduk. Tabii bu iş için bir enerjiye ihtiyaç olacaktır. Molar erime ısısı da işte 1 mol katıyı sıvı hale geçirmek için gerekli olan enerjidir. Aynı şekilde molar buharlaşma ısısı da arkadaşlar 1 mol sıvıyı gaz haline geçirmek için gereken enerjidir. Yani molar gelmişse arkadaşlar başına o zaman ne olacaktır? 1 mol madde için o yapılan işlem neyse o esnadaki enerji değişimini bize söyleyecektir arkadaşlar. Bu kavramlara öncelikle dikkat edelim. Şimdi gelelim hesaplamalar kısmına. Yani hesaplamaları nasıl yapacağız entalpi ile ilgili olarak? Arkadaşlar kimyasal tepkime ve hesaplamalar konusunda gördüğümüz o katsayılardan yararlanarak mol geçişlerini burada da yapacağız arkadaşlar. Yani kimyasal tepkime ve hesaplamalardan ya da mol kavramından maalesef kurtulamıyorsunuz. Bu konuların gerçekten çok iyi oturmuş olması lazım. Çünkü dikkat ederseniz her yerde aslında bu konular kullanılmaya devam ediyor arkadaşlar. O zaman önce biz şöyle bize verilen bir denklemimizi yorumlayalım arkadaşlar. Yorumladığımız bu denkleme göre çünkü hesaplamaları yapacağız. Başka sorularda başka denklemlerle karşılaşacaksınız. Ama o denklemlerde de yorumları aynı bu şekilde yapmak zorundasınız arkadaşlar. Şimdi bakınız şu denklem bana ne diyor arkadaşlar? Diyor ki 2 mol karbon monoksiti 1 mol oksijenle yakarsan 2 mol karbondioksit elde edersin. Bu olay egzotermiktir diyor. Eksi olduğu için bakın işaret. Ve arkadaşlar bu olay esnasında 160 kilojül enerji açığa çıkar diyor bana bu denklem bak. Aşağıda da aynı şekilde bu sefer delta H'ı direkt olarak ne yaptık? Sadece denklemin üzerinde gösterdik arkadaşlar. Bakın bu denkleme göre de 2 mol karbon monoksiti 1 mol oksijenle yakabilirsin. 2 mol karbondioksit elde edersin. Bu olay esnasında da ısı açığa çıkar. Ne kadar? 160 kilojül enerji açığa çıkar diyor arkadaşlar denklem bana. Peki şimdi 2 mol karbon monoksiti yaktığımızda 160 açığa çıkacaksa mesela 4 mol olsaydı arkadaşlar 2 kat fazla karbon monoksiti yaksaydık o zaman arkadaşlar 2 kat fazla enerji açığa çıkacaktı. Tabi bu esnada 2 kat fazla oksijen harcayacaktım. 2 kat fazla da karbon dioksit elde edecektim arkadaşlar. Ya da şöyle deseydi mesela bir tepkimede karbon monoksiti yakıyoruz. Açığa çıkan enerji 320 kilojül oluyor. Yani bunun 2 katı arkadaşlar. O zaman bunun 2 katı kadar enerji açığa çıktığına göre o zaman biz burada yakılanın 2 katı kadar karbon monoksit yakmış olmamız gerekecektir. Yani ne kadar karbon monoksit yakmalıyız arkadaşlar? 4 mol karbon monoksit yakmalıyız. 2 mol oksijen harcamalıyız. 4 mol de karbondioksit elde ederiz. İstersek bununla bunun arasında, bununla bunun arasında, bununla bunun arasında ilişkileri kurabiliyoruz arkadaşlar. Zaten bu katsayılar yardımıyla maddelerin birbirleri arasındaki ilişkileri de biz ne yapabiliyorduk? Kurabiliyorduk. Mesela şöyle bir sorumuz olsun. Örneğin arkadaşlar 0,2 mol karbon monoksiti yakalım. 0,2 mol karbon monoksit 2 molün 10'da 1'i kadardır arkadaşlar. Yani 2'yi 10'a bölerseniz 0,2 elde edersiniz. Ya o zaman 1 ya bunun katsayısı, bunun da 10'da 1'i kadar oksijen harcarsınız. Ya da arkadaşlar 2'ye 1 katsayı olacağına göre bu 0,2 ise bu ne kadar olmalıdır? 0,1 mol olmalıdır. Ya bundan ne kadar elde edilir? 0,2 mol elde edilir. Peki ne kadar enerji açığa çıkar arkadaşlar? Bakınız o zaman da 2 iken 160 ise 0,2 iken 10'da 1'i kadar olacağına göre açığa çıkan enerji de ne olacaktır? 16 kilojül olur diye düşünürsünüz. Bakınız bu soruda burada ne yaptık? Karbon monoksitten yola çıktık arkadaşlar. Şöyle yapamaz mıydık? Oksijenden yola çıkalım. Örneğin harcadığım oksijen 0,2 mol olursa o zaman ne kadar karbon monoksit harcarım arkadaşlar? Katsayısı 1 olandan 0,2 harcanırsa katsayısı 2 olandan 2 katı kadar 0,4 mol harcanırdı arkadaşlar. Peki ne kadar karbondioksit elde edilirdi? Kardeşim 1 olana 2 elde ediliyorsa 0,2'den de yine 0,4 mol elde edilirdi. Dikkat ederseniz karbon monoksit ve karbondioksitin katsayıları eşittir. Elde edilen ve harcanan mol sayıları da nedir? Birbirine eşittir. Şimdi düşünecek olursak 1 molden 16 gitmişse ona 160 açığa çıkmışsa 0,2 molden ne açığa çıkar arkadaşlar? Bunu düşünebiliriz. O zaman ne yaparız? İşte işlem yapmamız gerekiyor ya da direkt olarak oranlarsak. Bakın 1 0,2'ye düşmüş 5'te 1'ine kadar. O zaman arkadaşlar 160'ın 5'te 1'ine kadar olacaktır. 32 olacaktır. Burası 32 çıkacaktır.
Zaten bakın burada çıkan sonuç üsttekilerle de uyumludur. Her şeyin miktarı iki katına çıktığında dikkat ederseniz arkadaşlar ısı da ne olur? İki katına çıkmış olur diye düşünürüz. Hep maddelerden ısıya mı gideceğiz? Hayır, ısıdan da maddelere gidebiliriz. Mesela arkadaşlar diyor ki 320 kilojül enerji açığa çıkmıştır. Şimdi biz buradan ne düşüneceğiz? Arkadaşlar bakın 2 mol karbondioksit monoksiti yakarsak 160 açığa çıkıyordu. O zaman açığa çıkan enerji 2 kat fazla olacağına göre 160'ın 2 katı. O zaman arkadaşlar yakılan karbon monoksit de denklemde yakılanın 2 katı olacaktır. Denklemde 2 mol karbon monoksit yakıldığına göre o zaman demek ki 4 mol karbon monoksitin yakılmış olması gerekecektir. Dikkat edin, ısı 2 katına çıktı. Maddenin mol sayısı da 2 katına çıktı. O zaman harcanan oksijen de ne olacaktır? 2 katına çıkacaktır. 2 mol oksijen harcanacaktır. Karbondioksit de elde edilen karbondioksit de 2 katına çıkacaktır. Öyleyse arkadaşlar 4 molde karbondioksit elde edeceğiz. Bakınız buradaki sonuçlarla şu ikinci kısımda yaptığımız sonuçlar da çok uyumludur arkadaşlar. 32 açığa çıktığında 0,4'tü. 320 yani 10 katı açığa çıktığında arkadaşlar bu da 10 katına çıkmış 4 olmuş. 0,2 10 katına çıkmış 2 olmuş. 0,4 10 katına çıkmış 4 olmuş arkadaşlar. Demek ki denklem üzerindeki katsayılarla ısı doğru orantılıdır arkadaşlar. Biz ne yaparız? Diğer kimyasal tepkime hesaplamalarda yaptığımız işlemlerin aynısını ısıya karşı davranırız. Isıyı da madde gibi değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Sevgili öğrencilerim, temel seviyedeki iki soruyla dersimize devam edelim. Şimdi bakınız bize iki soru verilmiş. Standart koşullarda gerçekleşen falan filan tepkimesi 6,72 litre XY2 elde edilmiştir bu denkleme göre. Buna göre açığa çıkan enerji kaç kilokaloridir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bakınız denkleme baktığımız zaman denklemi yorumlarsak biz aslında bu denklemden neyi anlıyoruz arkadaşlar? XY2 eğer 2 mol XY2 elde edilirse 2 mol XY2 elde edilirse açığa çıkan ne kadar oluyor arkadaşlar? 60 kilokalori. Bakın bana bunu denklem söylüyor. Şimdi bizde maddenin mol sayısı verilmiş. Mesela 2 mol elde ederken 60 ise 4 molde 120, 6 molde 180 diye orantı kurabiliyordum ben. Şimdi bana dikkat ederseniz burada neyi vermiş arkadaşlar? Elde edilen XY2'nin hacmini vermiş. O zaman benim ilk yapmam gereken şey nedir? Onun mol sayısını bulmaktır. Çünkü tepkime denkleminde mol sayısından hareketle ne yapıyorum? Isıya geçiş yapıyorum. Öyleyse eğer buradaki XY2 arkadaşlar 1 mol olsaydı hacmi ne kadar olacaktı? Normal koşullarda 22,4 litre olacaktı arkadaşlar. Kaç moldür öyleyse hacmi? 6,72 litre ise. Buradan elde edeceğim sonuç ne olur? X eşittir 6,72 bölü 22,4'ten demek ki 0,3 mol arkadaşlar XY2 elde edilmiş. Şimdi denklem bana ne diyordu arkadaşlar? 2 mol XY2 elde edersen açığa çıkacak enerji 60 kilokaloridir.
O zaman soru 0,3 mol XY2 elde edersen açığa çıkacak enerji nedir arkadaşlar? X buradan ne çıkar? 0,3 çarpı 60 bölü 2 arkadaşlar. 3 0,3'te 60 çarparsam 18, 2'ye bölersem 9 kilokal açığa çıkarmış diye düşünüyorum arkadaşlar. Bak işlem bu kadar basit. Ne yapmanız gerekiyor? Önce mollere geçiş, sonra yorum yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakınız bu soruda da tam tersinden sormuş. Bu sefer arkadaşlar bana açığa çıkacak enerjiyi vermiş, tepkimenin delta H'ını sormuş. Ya delta H'ı bildiğimde açığa çıkacak enerjiyi buluyorsam o zaman açığa çıkacak enerjiyi bildiğimde de delta H'ı bulabilmem lazım arkadaşlar. Şimdi tepkime denklemine göre bir kez daha yazayım tepkime denklemini. P4 artı 5O2 eşittir arkadaşlar P4O10. Şimdi bu denklemde oksijen üzerinden hareket edeceksek 5 mol O2 harcandığında açığa çıkan enerji aslında tepkimenin delta H değeridir. 5 mol O2 harcandığında açığa çıkan enerji. Biz tepkimemizde ne kadar O2 harcıyoruz arkadaşlar? 33,6 litre. Olmamış bak. Gene bana neyi vermesi gerekir? Molü vermemişse bulacağım. O zaman arkadaşlar eğer buradaki o harcanan O2 1 mol olsaydı ne kadar hacim kaplayacaktı? 22,4'tü. Kaç moldür? 33,6 litre hacim kaplıyorsa. X eşittir arkadaşlar 33,6 bölü 22,4'ten 1,5 mol O2'nin harcandığını anlıyorum bu orantı sonucunda. O zaman aslında soru bana şunu söylemiş oluyor. 1,5 mol O2 harcarsan 900 kilojül açığa çıkar arkadaşlar. Soru bana bunu söyledi. Peki neyi soruyor? Tepkimenin delta H'ını. Yani 5 mol O2 harcadığımda ne kadar enerji açığa çıkacağını soruyor. O zaman orantı yapalım. 5 mol O2 harcasaydık ne kadar enerji açığa çıkardı arkadaşlar? X eşittir 5 çarpı 900 bölü arkadaşlar 1,5. Buradan çıkan sonuç 5 çarpı 900 4500 yapar. 1,5'a bölersek 3000 kilojül açığa çıkar diye bulurum. Peki o zaman 3000 kilojül açığa çıktığına göre doğru cevap Denizli'dir diyebilir miyim? Diyemem arkadaşlar. Aman ha dikkat. Açığa çıkıyorsa o zaman arkadaşlar değerimiz ne olacaktır? Bu tepkime egzotermiktir. Negatif olması gerekir. Yani tepkimenin delta H değeri eksi 3000 kilojül olmalıdır arkadaşlar. O nedenle doğru cevabım E seçeneğidir diye düşünürüm. Şimdi bu sorularımıza bakalım arkadaşlar. Yukarıdaki denkleme göre bir miktar CH4 gazı yeterli miktarda O2 ile yakıldığında 84 kilokalori ısı açığa çıkıyor. Buna göre elde edilen H2O kaç gramdır? Evet. H2O ile tepkime ısısı arasında bir ilişki kurmam isteniyor benden arkadaşlar. Şimdi bu denkleme göre bakıldığında bakın. 2 mol H2O elde ederken bak denklem ne diyor?
2 mol H2O elde ederken arkadaşlar açığa çıkacak enerji 210 kilokalori değil midir? Delta H eksi 210'muş çünkü. Yani 210 kilokalori enerji yanında oluşacak demektir. Şimdi arkadaşlar o zaman biz suyun mol sayısını bulabiliriz. Nasıl? Şöyle. Eğer 2 mol H2O elde edilseydi arkadaşlar bu durumda 210 kilokalori enerji açığa çıkardı. Peki ne kadar H2O elde edilirse 84 kilokalori enerji açığa çıkar arkadaşlar? O zaman işlemi yapacak olursak x eşittir 2 çarpı 84 bölü 210 sonucuna ulaşıyoruz. Buradan hesabı yaparsanız 4 kat arkadaşlar 8, 0,8 mol demek ki H2O elde ediliyor reaksiyon esnasında. Elde edilen H2O 0,8 mol arkadaşlar ama bana kaç gramdır diye soruyor. O zaman ne yapıyorum? H2O için 2 çarpı 1 artı 16 eşittir 18'dir mol kütlesi. Bu durumda arkadaşlar 0,8 mol H2O N eşittir M bölü MA'yı uyguluyorum. Bakın arkadaşlar 0,8 eşittir kaç gram bölü MA'sı da 18. M buradan 8 kere 8 64, sonu 4'lü olan evet 14.4 çıkıyormuş arkadaşlar. O zaman doğru cevabım C, D seçeneği olur diye düşünüyoruz. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bakın bu da ısı ile ilgili bir atom kütlesi bulma problemi arkadaşlar. Peki biz atom kütlesi bulma problemlerinde nasıl davranın demiştik size daha önce? N eşittir M bölü MA formülünü uygulayacaksınız arkadaşlar. İşte MA'yı bulmaya çalışıyoruz. MA'yı bulmak için bana kütle lazım. Verilmiş mi hiç? Evet verilmiş. 16 gram XO2 bakın. XO2'nin kütlesini biliyorum. Ah bir de molünü bilseydim. Molünü vermiş mi? Molünü vermemiş arkadaş. İşte zaten benim problemim ne şimdi? Bu maddenin molünü bulmaktır. Nasıl bulacağım? Denklemden. Şimdi arkadaşlar bak denkleme göre bakıldığında XO2'den 1 mol elde edildiğinde açığa çıkan enerji ne kadar oluyor arkadaşlar? 300 kilojül oluyor. Öyleyse ben şu orantıyı kuramaz mıyım? 1 mol XO2 elde edilirken 300 kilojül açığa çıkarsa bu durumda kaç mol XO2 elde edilirken arkadaşlar? 75 kilojül açığa çıkar. X buradan kaç çıkar arkadaşlar? 75 bölü 300. Yani arkadaşlar 1 bölü 4 mol. 0,25 mol demek ki XO2 reaksiyon esnasında elde edilecektir. O zaman arkadaşlar 0,25 eşittir 16 bölü mol kütlesidir. MA. MA kaç çıkar buradan? 16 bölü 0,25 arkadaşlar. 1 bölü 4 burası ters çevirseniz 4 bölü 1 64 çıkar. O zaman arkadaşlar XO2'nin mol kütlesi 64 demektir. Yani X artı 2 çarpı 16 eşittir 64. X 64 eksi 2 çarpı 16 32 yapıyor. Diğer tarafı eksi olarak atıyorum. 32. X eşittir kaç bulunur? 32 olarak bulunur arkadaşlar. Mantık aynı kimyasal hesaplamalardaki gibi. Yalnız arkadaşlar bu sefer molü neyden yararlandık? Isıdan yararlanarak bulmuş olduk arkadaşlar.
Bu sorumuz ise bakınız grafikli bir soru arkadaşlar. Grafik verilmiş. X artı 3Y eşittir 2Z tepkimesinin çizilen potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğine göre arkadaşlar 16 kilojül ısı açığa çıktığında falan filan falan filan. Bakınız şimdi bizim bu öncüllere cevap verebilmemiz için arkadaşlar önce tepkimenin delta H'ını bilmemiz gerekir. Peki bu tepkimenin delta H'ı acaba nedir arkadaşlar? Delta H'ı bir kere tepkime egzotermik şekle bakarsanız arkadaşlar yukarıda başlamış aşağıda bitmiş negatiftir. Peki aradaki fark kaçtır arkadaşlar? Aradaki fark 120. 40'ı çıkartırsam 80'dir. Demek ki arkadaşlar tepkimenin delta H değeri eksi 80 kilojüldür arkadaşlar. Yani 1 mol X harcanırsa 80 kilojül açığa çıkar. 3 mol Y harcanırsa 80 kilojül açığa çıkar. 2 mol Z elde edilirse 80 kilojül açığa çıkar. Bakınız bana grafik ve denklem böyle söylüyor arkadaşlar. Şimdi öncüllere geçiş yapacak olursam 16 kilojül ısı açığa çıktığında 0,4 mol Z oluşur. Oluşur mu acaba? Bakıyorum şimdi grafiğe göre Z ile ısı arasında arkadaşlar. Ya 2 mol Z açığa çıktığında ya da elde edildiğinde ne kadar ısı açığa çıkacak arkadaşlar? 80 kilojül açığa çıkıyormuş. Peki 16 kilojül ısı açığa çıktığında öyleyse bakınız. 16 kilojül açığa çıktığında acaba Z'den ne kadar elde edilir? Arkadaşlar 2 çarpı 16 bölü 80'dir cevabı. 32 bölü 80 yani 0,4 mol Z o zaman elde edilir. Birinci öncülüm doğrudur arkadaşlar. İkinci öncül 11.2 litre hacim kaplayan X. Bu kaç mol yapıyordu ya? 22.4'ün yarısı değil mi arkadaşlar? 22.4'ün yarısı ise o zaman 0,5 mol yapacaktır X'imiz. Şimdi denkleme göre baktığımızda 1 mol X'i harcadığımız zaman ne kadar enerji açığa çıkıyor arkadaşlar? 80 kilojül açığa çıkıyor. O zaman 0,5 mol X'i harcadığımızda arkadaşlar ne kadar enerji açığa çıkar? Bu durumda ne çıkacaktır arkadaşlar? Hadi şuraya da x diyelim yine ama bu x'le karıştırmayın. X eşittir 0,5 çarpı 80'den arkadaşlar 40 kilojül açığa çıkar. Yani ikinci öncülü 20 kilojül demiş. Yalandır arkadaşlar. Üçüncü öncülüme bakıyorum. 0,9 mol Y harcandığında 24 kilojül enerji açığa çıkarmış. Şimdi bak denkleme göre bakıldığında arkadaşlar 3 mol Y harcandığında ne kadar enerji açığa çıkıyor? 80 kilojül açığa çıkıyor. O zaman 0,9 mol Y harcandığında arkadaşlar ne kadar enerji açığa çıkar deriz. X eşittir 0,9 çarpı 80 bölü 3 olacaktır. Zaten arkadaşlar bakın 3, 9 olsaydı 3 katına çıkmış olacaktı. O zaman bu da 240 olurdu. 0,9 olacaksa o zaman arkadaşlar 24 kilojül açığa çıkar deriz. İşlemi yaparsanız 24'ü bulursunuz. Yalnız açığa çıkar diyoruz. Burada ne demiş arkadaşlar? Harcanır demiş. Aman atlamayın. Böyle sayısal değeri doğru verip de harcanırı Açığa çıkar, açığa çıkarı harcanır gibi birçok soruda size verecektir. O yüzden arkadaşlar bu da nedir? Yanlış olur. Yani sorumun doğru cevabı A seçeneği olur diye düşünürüz. Bir başka sorumuz var arkadaşlar. Yine bize denklem verilmiş. Delta H değeri verilmemiş. Açığa çıkan ısı gösterilmiş. Zaten ben bundan yararlanarak delta H'ın ne olduğunu anlayabilirim. Demek ki bu tepkimenin delta H değeri eksi 160 kilojül olacakmış arkadaşlar. O zaman şimdi sorumu yorumlamaya başlıyorum. A seçeneği CO gazının molar yanma entalpisi eksi 160'tır. Bak molar yanma entalpisi ne demektir arkadaşlar? 1 molü yakılırken meydana gelen enerji değişimi. Denklemde de 1 mol CO yakıldığına göre 1 mol CO yakılırken ne kadar enerji açığa çıkıyor? 160 kilojül. Öyleyse arkadaşlar CO gazının molar yanma entalpisi eksi 160 kilojuldür. Doğrudur arkadaşlar. Tepkime ısı verendir. Bakınız ısı açığa çıktığına göre delta H negatif olduğuna göre bu ifade de doğru olacaktır. CO2 gazının molar oluşum entalpisi 160 kilojuldür. Henüz molar oluşum entalpisini bilmiyoruz ama arkadaşlar bir enerji değerinin molar oluşum entalpisi olarak kabul edilebilmesi için o bir maddenin elementlerden oluşması gerekir. Dikkat ederseniz burada karbon monoksit bileşiği kullanılmış. Girenlerin tamamı element olmadığı için bu seçeneğimiz bizim yanlış olacaktır arkadaşlar. Peki devam edelim. 0,1 mol CO2 gazı oluşurken 16 kilojül ısı açığa çıkar mı? Bakınız denkleme göre 1 mol CO2 oluşurken ne kadar enerji açığa çıkıyor arkadaşlar? 160 kilojül açığa çıkıyor. O zaman 0,1 mol CO2 oluşurken ne kadar enerji açığa çıkar diye biz hesaplama yaparsak tabi onda 1 kadar dikkat edersiniz arkadaşlar. Onda 1 olduğu zaman enerji değeri de ne olacaktır? Onda 1'ine düşecektir. 0,1 çarpı 160 bölü 1 o da zaten 16 kilojül olacaktır. Yani doğru cevaptır arkadaşlar. Ürünlerin ısı kapsamı girenlerinkinden küçük müdür? Ha, onu nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Şöyle bakacaktık. Potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği çizildiğinde bu tepkime egzotermik olacaksa arkadaşlar şöyle yukarıda başlayıp aşağıda bitecekti. Buna göre arkadaşlar girenlerin entalpisi burası, ürünlerin entalpisi burası olacağına göre arkadaşlar ürünlerin ısı kapsamı girenlerinkinden küçüktür. Doğru bir ifade olur. Çünkü ısı kapsamını biz ne olarak değerlendiriyorduk? Maddelerin yapılarındaki toplam enerji yani entalpi değeri olarak hesaplıyorduk arkadaşlar, düşünüyorduk. Bu nedenle girenlerin entalpisi ürünlerinkinden daha yüksek olacağı için bu da doğru olacaktır. Yani C seçeneği bizim doğru cevabımız olur. Sevgili öğrencilerim, iki yeni sorumuz daha var. Bakın bu sorular aslında kimyasal tepkime ve hesaplamalardaki artan madde problemleri gibi çözülecek sorulardır. Şimdi arkadaşlar yani ben burada aslında kimyasal tepkime ve hesaplamalarda size sorulabilecek her şeyin burada da karşınıza çıkabileceğini göstermek için arkadaşlar bu iki soruyu soruyorum. Şimdi bizim bir tepkimemiz var. Tepkime denklemimiz aslında şöyle: N2 Artı 3 tane H2 eşittir 2 tane NH3 arkadaşlar. Bu tepkimenin delta H değeri de eksi 22. Onu da bir kenara yazalım. Eksi 22 kilokalori arkadaşlar. Şimdi bana diyor ki bakın 0,5 mol N2 0,6 mol H2 tepkimeye sokuluyor. Ya acaba bunlar tamamen harcanacak mı? Birinin ne kadar harcandığını bilsem zaten işlemi yaparım. Çünkü N2'nin ne kadar harcandığını bilsem 1 mol N2 harcandığında 22 açığa çıkarsa o kadar N2 harcandığında ne açığa çıkar derim. Ya da arkadaşlar H2'nin ne kadar harcandığını bilsem 3 mol H2 harcandığında 22 açığa çıkarsa şu kadar H2 harcandığında ne açığa çıkar derim. Şimdi bakınız soruda bize N2'yi 0,5 mol H2'yi 0,6 mol vermiş. Bunlardan biri tamamen harcanacak da belki ikisi de tamamen harcanacak ama en az birisi tamamen harcanacak arkadaşlar. İşte onu bulursam soruyu da cevaplamış olacağım. Şimdi başlangıçta bizim elimizde ne var arkadaşlar? 0,5 mol N2 var. Peki H2'miz ne kadar? 0,6 mol. Henüz NH3 elde ettik mi? Hayır. Isı açığa çıktı mı? Hayır. Isıyı da henüz elde etmedik. Şimdi değişim diyeceğim ben arkadaşlar bakınız. Değişimde ve son duruma bakacağım. Kim bitecek? Kim biterse ona göre işlem yapmak zorundayım. Şimdi bu denkleme bakıldığında denklem bize ne diyor? 1 mol N2 ile 3 mol H2 birleşecek. Peki arkadaşlar bizde ne kadar N2 var? 0,5 mol. Ya 0,5 mol N2'yi reaksiyona sokmak için gerekli olan H2 ne kadardır arkadaşlar? 3 katı 1,5 moldür. Peki elimizde 1,5 mol H2 var mı? Yok. 0,6 mol var. O zaman bu ne demektir arkadaşlar? N2 artacak demektir. H2'nin tamamı harcanacak demektir. Zaten bakınız bana bu bilgi yeterli aslında. Ama ben değişim kısmını da doldurayım. Madem ki 1'e 3 lazım, 0,5'e 1,5 yok. O zaman 3'e 1 lazım. 0,6 mol bundan harcarsak arkadaşlar bundan ne kadar harcarız? 3'te 1'i kadar 0,2 mol harcarız arkadaşlar. Reaksiyon bittiğinde bundan 0,3 mol artar, bu tamamen biter. Artık bakın ikisinin de harcanan miktarını bildiğimiz için isterseniz N2 ile ısı, isterseniz H2 ile ısı arasında ilişki kurabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buna göre bakıldığında bu denkleme göre arkadaşlar mesela H2 üzerinden gidelim. 3 mol H2 harcanırsa ne kadar enerji açığa çıkacaktı? 22 kilokal açığa çıkardı arkadaşlar. Ama biz ne kadar harcıyormuşuz? 0,6 mol H2 harcıyormuşuz. O zaman ne kadar enerji açığa çıkar diyecek olursam 0,6 çarpı 22 bölü 3 arkadaşlar. 6 olsaydı 2 katı olacaktı bakınız 44. 0,6 olduğu için demek ki 4,4 kilokalori açığa çıkar derim. Soruyu bitiririm arkadaşlar. Doğru cevabım B seçeneğidir. Ya hocam N2 üzerinden gidemez miydik? Giderdik tabii ki. Ama hangi N2 arkadaşlar? Bak başlangıçtaki değil, harcanan N2 üzerinden gitmemiz gerekirdi. Onun için de şunu derdiniz. 1 molden 22 açığa çıkarsa 0,2'den ne? Zaten bak mantık olarak 1'den 22 açığa çıkarsa 2'den kaç açığa çıkardı arkadaşlar? 44. 0,2'den 4,4. Yine aynı sonuca ulaşıyoruz. Önemli olan bu denklemde yer alan maddelerden Ne kadar harcandığını bilebilmektir. Herhangi birinin ne kadar harcandığını bilirsem arkadaşlar o zaman zaten cevaba ulaşıyorum. Ne kadar alındığı önemli değil, ne kadar harcandığı önemlidir maddelerin açığa çıkacak ısı bakımından arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. Bu denkleme göre demiş eşit mol sayılı C3H4 ve O2 gazları tepkimeye sokulduğunda 12 gram artan madde olmuştur. Açığa çıkan enerji kaç kilokaloridir arkadaşlar? Bakınız bu sefer eşit mollü bir artan madde sorusu var karşımızda. Ne yapacaktık o zaman? Öncelikle arkadaşlar bir denklemi yazalım. C3H4'üm var benim. Bunu 4O2 ile yakıyorum. Ve arkadaşlar ne kadar? 3 tane CO2 artı 2 tane H2 elde ediyorum. Bu esnada 350 kilokaloride enerji açığa çıkıyor arkadaşlar bakınız. Şimdi önemli olan ne kadar harcandığını bulabilmektir. Alalım başlangıçta. Arkadaşlar eşit mol eşit hacim dendiği zaman ne yapacaktık? 1'e 4 katsayıları olacağına göre 4N bundan harcanmıştır, alınmıştır. 4N bundan diyorduk alınmıştır. Bunlardan yok. Şimdi değişim diyorum arkadaşlar. Bak önemli olan harcananları bulabilmek. Şimdi değişim ne olacak? 1'e 4 harcandığına göre N'e 4N harcanacak arkadaşlar. Reaksiyon son duruma ulaştığında bundan 3N artan oluyor. Bu tamamen bitiyor. Bakınız N'i ya da 4N'i bilirsek biz açığa çıkacak ısı miktarını da bulabiliriz. Soru bize ne demiş? Artan madde 12 gram. Şimdi artan kim? C3H4. O zaman C3H4'ün artan kütlesini biliyorum ama bana molü lazım arkadaşlar. O zaman C3H4 için bir mol hesabı yapalım. C3H4'ün mol kütlesi 3 çarpı 12, 4 çarpı 1'den 40 yapar arkadaşlar. Peki buradaki o zaman C3H4 12 bölü 40'tan 0,3 mol yapar arkadaşlar. O zaman 0,3 mol olacağına göre bakınız 0,3 mol madde artarsa o zaman 3N eşittir 0,3. N nedir arkadaşlar? Tabii ki 0,1 mol çıkacaktır. Şimdi N 0,1 ise o zaman şöyle demem gerekir. Yani harcanan ne kadar? 0,1 moldür. Ya da oksijenden harcanan ne kadar? 0,4 moldür. Artık arkadaşlar şu işlemi yapabilirim. Bu denkleme göre bakıldığında 1 mol C3H4'ü harcasaydık eğer biz ne kadar enerji açığa çıkacaktı arkadaşlar? 350 kilojül açığa çıkacaktı. O zaman 0,1 mol C3H4'ü harcadığımıza göre ne kadar enerji açığa çıkar deriz arkadaşlar? 35 kilojül sonucuna ulaşırız. Çünkü onda bir kadardı. 0,1 çarpı 350 35 yapar. O zaman açığa çıkan enerjiyi bulmuş olduk. Yani bakınız bana ne gerekiyor arkadaşlar? Harcanan ya da oluşan maddelerin miktarı gerekiyor. Başlangıçtakiler önemli değildir. Tıpkı burada olduğu gibi. O zaman doğru cevabım A seçeneği olacaktır.
Değerli öğrencilerim, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Genel olarak kimyasal hesaplamalarda ısı hesaplamaları gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sorulardaki benzer sorulara cevap vermek zorunda kalacaksınız konu içerisinde. O zaman arkadaşlar yani daha ileride aslında işte molar oluşum entalpileri yardımıyla delta H hesabı yapacağız. Bağ enerjileri yardımıyla delta H hesabı yapacağız. Hess yasasından yararlanarak delta H hesabı yapacağız ama tepkimelerin delta H'larını bulduktan sonra da size bu tarz sorular ne yapılacaktır? Sorulacaktır. Ondan sonrasını şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar bu dersimizde anlattığımız gibi geri kalanını getirmeniz gerekecek o tür sorularda. Arkadaşlar dersimizi bitiriyoruz. Eğer dersimizi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basınız. Kanalımıza abone olursanız gerçekten seviniriz. Ve arkadaşlar bildirimleri de açarsanız bundan sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.